Merhaba. Ağustos ayı geçti ama ben Ağustos ayı favorilerimi yapmamıştım. Onları bir video olarak göstermek istedim. İlk önce daha evvel postlarımda da gösterdiğim bu Olay'ın karma ve yağlı ciltler için olan jel nemlendiricisi. Yarısından fazlası bitmiş durumda. Yine de bunu alacağım herhalde bitince, çok memnunum. Ruj olarak bu ay en çok L'Oreal'in iki yüz seksen numara kahverengi rujunu kullandım. Şu anda dudaklarımda da o var. Hemen çabuk çabuk geçiyorum. Studio Fix Powder, Powder Foundation. Benim rengim C dört. Bitmek üzere. Çok memnunum. Bunun yerine Nars'tan yenisini aldım ama hangisini daha çok seveceğimi bilmiyorum. Parfüm olarak Body Shop'un White Musk Blush'ını kullandım. Eh, yani çok bayılmıyorum ama güzel. Rimmel'in Sexy Curves, bu mor olan tüpü. Çok seviyorum. Fırçası çok değişik. Şöyle göstereyim. Bu favorilerimden. Bu da benim Godmother Soap. Bu ay en çok bunu kullandım. Biraz parlıyor galiba. Nasıl gözüküyor bilmiyorum. Çok güzel bir kokusu var. Bence Rockstar'dan daha güzel. Tavsiye ediyorum. Meyveli böyle kokular sevenler için. Deodorant olarak Dove. Yani bunun hakkında fazla söylenecek bir şey yok. Invisible Dry. Ee, Toni Guy. Bu kokusu Rush gibi kokuyor. Gucci Rush gibi kokuyor. Ee, fön ya da işte düzleştirici kullanmadan hemen saçınızı kuru, şey, korumak için. Çok memnunum. Ve en son olarak da Pantene Aqualight, böyle kocaman bir şişe, yedi yüz mililitre, kokusu çok güzel. Ee, yağlı saçlar için, özellikle ince ve yağlı saçlar için yağlandırmayan bir krem. Ben eskiden krem kullanmıyordum saçlarım yağlı diye, fakat saçlarım çok zarar görüyor. Onun için krem kullanmaya başladım. Yine de saçın tepesine hiçbir zaman sürmüyorum. Saçımın sadece uçlarına çok az sürerek bunu kullanıyorum. Daha bu kadar falan kullandım ve uzun zamandır kullanıyorum. yedi sekiz lira bir şey de kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle yağlı ve ince saçı olanlara. Videoyu çabucak bitiriyorum. Seyrettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hala bitiremedim.